Merhaba, ben Halil Kuzucu. Univar Solutions'ta boya, yapı, yapıştırıcı, kompozit kimyasalları satış yöneticisiyim. Sizinle dünyayı etkisi altına alan bu pandemi sürecinin firmamızın ve sektörün etkileşimi üzerine konuşmak istiyorum. Öncelikle Univar Solutions olarak bu pandemi sürecine çok hızlı bir reaksiyon verdiğimizi söyleyebilirim. Yaklaşık 8.000 çalışanımızın önemli bir kısmını evlerine gönderip home office düzenine geçtik. Bunun için teknik altyapılarımızı çok hızlı bir şekilde organize ettik ve müşterilerimizin, tedarikçilerimizin bu süreçten etkilenmeden aynı servis kalitemizle hizmet etmeye devam ettik. Rotasyon programları uyguladık. Rotasyon programları dahilinde ofise gelmek zorunda olan arkadaşlarımızın sağlık ve hijyen gereksinimlerini maksimum derecede sağladık. Aynı şekilde depo ve diğer sevkiyat birimlerindeki arkadaşlarımızın sağlık ve hijyen güvenliklerini sağlayarak müşterilerimize ve tedarikçilerimize tam anlamıyla eksiksiz hizmet vermeye devam ettik. Şu anda genel olarak bir normalleşme sürecindeyiz ama Univar Solutions olarak aldığımız bu kararların ve kuralların hala uygulanması tarafındayız. Herhangi bir esnetme yapmadan müşterilerimize verdiğimiz hizmeti devam ettiriyoruz. Zaten şu ana kadar da herhangi bir olumsuz geri dönüş almadık. Sektöre bakacak olursak 2020 bizim sektörümüz açısından inşaata dayalı kimyasalların üretimi açısından gerçekten çok iyi başlamıştı. Bütün dünyada diyebilirim. Ve beklentilerimiz de 2020'nin gerçekten iyi olacağı yönündeydi. Maalesef pandemi sürecini en çok etkileyen sektör, etkilenen sektörlerden bir tanesi de biz olduk. Kimsenin önceliği doğal olarak inşaata dayalı bir ürün almak değildi. Öte yandan bazı bölgelerde, Doğu Avrupa, Türkiye, Orta Doğu gibi bölgelerde bir toparlanmanın olacağını ve bu toparlanmanın hızlı olacağını düşünüyoruz. Merkezi Avrupa gibi bölgelerde bunlar biraz daha zaman alacaktır. Ama özellikle devlet yatırımlarının, altyapı yatırımlarının çok önemli olduğunu inanıyoruz. Baktığımız zaman birçok ülke şu anda hastane, yol veya üniversite, araştırma, geliştirme birimleri için yatırımlar yapıyorlar. Bu da altyapı yatırımlarının önemini ortaya koyuyor. Ve biz de burada kendimize yer bulacağımıza inanıyoruz. Bununla birlikte bireyler olarak artık önümüzdeki dönemde satın alma önceliklerimizin çok daha farklı olacağını öngörüyoruz. Artık bir ev alırken evinizin ne kadar büyük, ne kadar lüks materyallerle yapıldığına değil, antibakteriyel, antimikrobiyal ürünlerle mi yapılıp yapılmadığına, sağlıklı bir havalandırma sisteminin olup olmadığına, eğer bir iş yeri kiralıyorsanız, satın alıyorsanız çalışanlarınızın sosyal mesafe kuralına uygun olup olmadığına bakacaksınız. Hayatımızda ki satın alma şartları değiştiği için biz de partnerlerimizle, tedarikçilerimizle kendi ürün gamlarını kontrol edip bu sürece yönelik ürünlerin pazarlamasını yapmayı planlıyoruz. Ve Univar Solutions Teknik Ar-Ge ekibimiz olarak da bundan sonraki pazarlama faaliyetlerimizde inşaat sektöründeki gelişmelerin daha çok hijyen, sağlık ve teknolojiye dayalı bir gelişme yönünde olacağını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.